Niye dans ediyoruz sorması ayıp.
Çünkü dışarı çıkacağız.
Dışarı çıkacağız. Nereye gideceğiz peki? Sen de dans et Rüzgar hadi.
Ben mutfaktayım.
Allah, Rüzgar atladı. Mutfakta mısın?
Ben salatalığın oradayım.
Ay acıktım, yemek mi yapsam acaba ya?
Anne ah ya.
Anneciğim yavaş, karnı acıdı kızın. İyi misin anneciğim?
Anne ben dışarıda yemek yemek istiyorum.
Dışarıda yemek mi?
Hamburger, pizza. Burger. Ben dışarıda pizza yiyelim diyorum.
Sen ne düşün? Pizza. Sen hamburger ve pizzayı kabul etmiyorum.
Hamburger. Pizza, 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 pizza.
Bana daha mantıklı, makul bir yemekle gelirseniz kabul edebilirim. Bir de eğer gerçekten yemeğe gitmek istiyorsanız ne, bugün yemek saatine kadar ne desem yapacaksınız hemen. Anlaştık mı? Ne diyorsunuz? Önce benim bana böyle efsane öyle bir yemek söyleyin ki canım çeksin. Mesela benim aklıma geldi. Mantı olabilir. Ama mantı evde pişirmek daha mantıklı. İyi yapan bir yerde bilemedim şu anda.
Kebap.
Ne?
Kebap.
Bir daha söyle.
Kebap.
Ne diyor Rüzgar? Neler?
Kebap.
Neler diyorum? Şu an bir saniye bir saniye.
Hayır.
Şu an turşu mu?
Urfa kebap.
Olur. Ay.
Yanında da ayran, lahmacun. Biz beraber
Ya bütün yiyecekleri saydık. Bir dakika bir saniye. Tamam kabul. Can evimden vurdun beni. Yemek olayını kabul ediyorum. Bir.
Seni nasıl tanıyorum ama.
İkincisi. Gerçekten ya sen çok fenasın. İkincisi, babanızı nasıl ikna edeceğiz peki?
Urfa kebap.
Bence şöyle yapalım. Söyleyeceğim. Babanızı ikna etmenin bir yolu yok zaten. Dönüp deseniz ki babanıza hmm, biz yemeğe gitmek istiyoruz baba. Baban hemen kabul eder zaten. Bu evin sağlıklı yaşayalım, aman dışarıdan yemeyelim tar- şeyi tavrı benden geliyor. O zaman bir şey söyleyeceğim. Hazırlanalım mı hemen?
O zaman hazırlanalım gidelim.
Hadi bakalım dışarıya çıkıyoruz. Allah, hava da çok güzel vallahi bugün. Şöyle birazcık gezeriz dolaşırız. Ne giyeceksin üstüne?
Ne şey yiyeceğim.
Ne?
Spiderman.
Allah'ım, Spider-Man'den bana artık şey geldi. Anne başka bir şey giyelim bu sefer de.
Anne Spiderman. Çabuk çabuk.
Yine mi Spider-Man? Hadi gel.
Çabuk çabuk çabuk.
Bu Spider-Man'ler mi, bu Spider-Man'ler mi? Hangisi?
Abi şu küçülüyor.
Hayır, küçülen başka. Sen bunlardan birini seçeceksin. Hangisi? O mu? Tamam, hemen bunu kaldırıyorum.
Şu şu da.
Ya bunu niye açtın o zaman? Bunu niye dağıttın? Hadi ben bunu katlayayım.
Bu hangi Spiderman?
Annem Spider-Man bir tane. Bu böyle şey. Ne yapıyor? Uçuyor falan, kaçıyor. Hazır mısın?
Evet.
Hadi giyelim sen. Bakayım. Ay çok güzel görünüyorsun. Saçlarını tara.
Rüya ben Spiderman.
Evet, Rüzgar her zamanki gibi tabii ki de Spider-Man'cığım.
Hadi hoşça kalın.
Böyle böyle buraya koyacaksın elini.
Bizde söyle var, söyle söyle.
Ne oldu bunu?
Para bizde söyle Var, söyle söyle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen hazır mısın dışarı çıkmak için?
Ben hazırım. Ben, ben de istediğim.
Sen saçlarını taradın mı Rüzgar?
Abi şundan benim atletim görünüyor.
Bakayım. Evet, bence de bunu giyme. Bunun yakası biraz açık ama sen ısrarla bunu giymek istedin. Bunun kesin misin bunda?
Evet.
Değiştirebiliriz istersen.
Ay şöyle yiyeyim, şöyle tutalım görünmez.
Peki sen bilirsin. Bak çözüm de buluyor. O zaman şöyle yapalım mı Rüzgar?
Ah, maske, maske.
Saçlarını tarayalım.
Maske onu.
Ve çıkalım. Annem tarayacaktım saçlarını. Dön bana doğru. Hı, bakayım şöyle. Oh.
Anne tadına versene.
Kendin mi tarayacaksın? Bir şey söyleyeceğim sana. Parfümle sıkalım mı? Hadi gel parfümle sıkalım, sonra hazırsın. Parfüm dediğim bir kolonya arkadaşlar. Dari'nin kolonyalarını bu konuda size önerebilirim. İki elini birbirine değdir önce. Annem seninki birazcık daha şampuanlı gibi. Rüzgar. Saçlarına ne yaptın annem? Rüya koş, Rüzgar dinozora dönüşüyor. Saçları dinozor gibi oldu aynı. Gel gel. Bak Allah aşkına. Bir daha yapar mısın? Elini uzat. Uzat elini. Bak az önce tam bir dinozordu. Evet. Yap şimdi. Bak banyo yapıyormuş gibi yapıyor. Dinozor gibi oluyor. Sen sıktın mı kolonyandan peki? Arkadaşlar bu arada benim şahsi fikrim olarak söylüyorum. Dali'nin kolonyalarından aldık biz.
Şimdi çanakla başlayacağım.
Ee, özellikle okyanus ferahlığı böyle erkekler için çok güzel. Çiçek bahçesi. Tipik bir kız kokusu. Ben çok beğendim. Sen de e, uzat ellerini anneciğim. Rüzgar gerçekten çok değişik hazırlanıyorsun annem. Uzat. Evet şimdi iki elini birbirine...
Anne bak ne güzel.
Şu anda da böyle Yeşilçam artistlerine <laughs> benzedin. Neyse. Bir şey söyleyeceğim. Ben hiç hazırlanmadım. Ben komple duruyorum. Giyindiniz, hazırsınız. Ben giyineceğim şimdi. Hızlıca gideyim, üzerime giyineyim sonra. Let's go. Dışarı çıkışta da sinemaya falan mı gitsek acaba? Cumartesi bugün ya, bir eğlence.
Aa!
Ne oldu?
Bana gözlüğümü unuttum. Hemen gözlüğümü getireyim.
Sanki hava o kadar sıcak değil gibi ya. Böyle o kadar güneş yok gibi gözlük için, değil mi? Neyse.
Geziyoruz. Her karavanı dolaşıyoruz.
Karavan karavan.
Karavan karavan geziyoruz.
Karavan karavan geziyoruz.
Her karavanı dolaşıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Biliyorsunuz biz karavan kiralamıştık. Bu da bizim ikinci karavanımız.
arkadaşlar bugün çok güzel bir,
Karavan. Bizim küçük karavanımız.
evet bu biraz daha birazcık daha küçük bir karavan. Arkadaşlar birazdan karavan gezimizi yapacağız.
Anne baksana gel buraya, yanıma gel.
Hazırsanız eğer. Geldim anneciğim. Önce burası şoför koltuğu.
Bak.
Bu, bu ne Rüzgar?
Direksiyon.
Evet bu direksiyon. Buradan arabayı kullanıyoruz. Buraya da sen oturuyorsun Rüyacık.
Anne.
Otur. Evet buradan muhtemelen buraya biz oturacağız babanla anneciğim.
Anne.
Şimdi geçelim. Bir şey söyleyeceğim. Yolculuk başladığında siz nereye oturacaksınız biliyorsunuz değil mi?
Burada minik olsa.
Evet. Rüzgar sen de gel.
Ben tabii ki cam
Kay o zaman hadi. Koş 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 koş, yolculuğa çıkacağız. Arkadaşlar bu arada otur bakalım, oturun, sen de otur anneciğim.
Ay, karavan karavan geziyoruz.
Arkadaşlar bu arada bugün muhtemelen e, karavanla bir yolculuğa çıkacağız. E, bu yolculuğun videosu da Başak Sedalı kanalında çok yakında yüklüyor olacağız. Rüya hazır mısın akşama? Karavan vlog geliyor gerçek anlamda. Bakalım neler yapacağız. Nasıl geçecek? Önce evde başlasın videomuz. Şey çünkü önce alışveriş, neler almalıyız yanımıza. Arkadaşlar biz efendim.
Ay şu sınıfta çalışıyor mu bak.
İnan bilmiyorum, akşama deneriz, tamam mı?
Burada anne şimdi.
Baban son kontrol. Gel bakalım. <gasps> Çalışmıyor, su yok. O yüzden evden getirdiğimiz bütün meyve sebzeleri... Bu ses neydi?
Allah hadi.
Ne oldu?
Hocam bunu ne yapacak? Hadi başlayalım galiba.
Acur bucur alalım. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hayır, daha eve gideceğiz, alışveriş yapacağız.
Aa televizyon.
Neler alacağız peki? Düşünün bakalım. Televizyon var zaten, geçen de vardı. Bu bizim televizyon işte. Bütün günle sıkılabiliriz. Bakalım burada neler varmış. Dolaplarımız var burada. Bayağı bir dolap.
Geçenkinde gibi de yine burada basmalı tuş var.
Evet, aç bakalım şimdi.
Mesela böyle çektiğinde açılmıyor.
Evet, yolculuk esnasında açılmıyor.
Açılmıyor sanırım.
Evet. Eksiğimiz bak, bu sefer buzdolabımız var. Dip frizimiz de var.
Ama mini.
Mini buzdolabımız var. Rüya buraya göre meyve alalım bol bol.
Termometremiz.
Termometre değil bu, fırın ama mikrodalga fırın.
Aa anne buraya bak.
Hadi siz çıkın. Bir şey söyleyeceğim. İsterseniz. Nasıl Rüzgar, güzel mi?
Aa burada pencere de var.
Pencere de var tabii.
Ama ikisi de var.
Evet, buradan bakabilirsin. Rüzgar, senin istediğin neler var? Şimdi yolculuk için yanımıza sence ne alalım? Böyle de ki anne şunu unutmayalım dediğin ne var? Mesela uyku arkadaşı olabilir. Battaniye alalım. Çarşaf alalım. Başka ne lazım? Düşün düşün, biraz meyve alırız.
Başka benim bir tane uyku arabam var.
Ay Rüzgar, şuradaki ışıkları şimdi gördüm. Çok güzelmiş. Bassana bir tuşuna. Rü- Rüzgar o değil. Işığın tuşuna bir basar mısın?
Şuna dokundum.
Allah, açtın gerçekten.
Anne ben biliyorum. Şöyle.
E ben de dokunuyorum, açılmıyor.
Anne çünkü onlarda yok.
Aç bakayım bir daha.
Sadece banyoda. Bak.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şuradaki ışığa da dokun bakayım bir Rüzgar. Şuradakine bak, şurada.
Aa bizim.
Sen de şuna dokun anneciğim. Öyle değil bak, orada tuşu var Rüya. Hah.
Hangi? Çok güzel.
Evet, bunu da açmayı başardık.
Hangi? Anne burada çok güzel evcilik de oynanır.
Şuradan bak gel. Evet, peki biz dördümüz bu yatağa sığar mıyız?
Anne nerede? Şuraya şöyle.
Bu sefer küçük karavan.
Aa, dolaplar var.
Hayır Rüzgar. Ya Rüzgar beni niye anlamıyorsun bak. Rüyanın ışığına bak. Açtı, gördün mü? Allah bismillah, ne oluyor?
Bir şey söyleyeceğim. Yol, Rüya, Rüzgar bana bakın. Yolculuk sırasında burası açılıyormuş. Biz yataktan düşüp yolda kalıyormuşuz.
Abi babam geldi.
Baban gelmiş, evet. Hadi o zaman yukarı çıkalım. Karavan hazırlıklarımız başlasın arkadaşlar. Bu karavan videomuz çok yakında sizlerle.
Diyorum burada neden?
Bakalım karavanda neler yapacağız.
Ben diyor oradaki
Gidelim evden alacaklarımızı alalım, sonra yerleştirelim ve yolculuğa çıkalım arkadaşlar. Daha önce hiç karavanla yolculuk yaptınız mı? Ya da yapmak ister misiniz? Yorumlarda yazın. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Anneciğim
Ben çok şeker yedim. Dişim ağrıyor ne?
çok mu şeker yedin? Dişin mi ağrıyor? Hmm, dişin çürümüş olabilir Rüzgar. Bakayım bir. Ay ben anlamıyorum ki ama. Bir diş hekiminin görmesi lazım.
Anne ben çalabilir miyim?
Çal hadi. Ve gir.
Gel.
Allah. Bu dişçi biraz kızgın gibi ama hadi bakalım. Merhabalar. Diş...
<laughs>
<laughs> Bu dişçiye ne olmuş, biraz değişik.
Gelenleri.
Dişçinin gözünü aldı ve gidiyor.
Evet başlayalım.
Merhabalar.
Ne olmuştu?
Başlayalım.
Bu benim güneş gözlüğüm.
Evet. Hadi gel şimdi. Ee, merhabalar. Ee, bizim oğlumun dişleri ağrıyor. Galiba şekeri biraz fazla yemiş. Diş hekimi karar veremedi. Maske mi taksam, gözlük mü taksam, hepsini mi taksam? Evet.
Oturun şöyle lütfen armutunuza.
Şöyle. Ay Armut gel. Armut'a oturacakmışsın. Bizim oğlan birazcık şey, asi. Ne desek böyle yandan böyle farklı bir şeyini yapıyor. Bak şimdi söz dinledi. Aferin benim oğluma. Yaslan. Yaslan da yatma annem, yatma.
Şimdi dişine bakalım.
Hadi uyu burada, piş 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 piş. <laughs> Bekle.
<laughs> Dişine bakalım.
Aç bakalım ağzını.
Şimdi çekme yok. Aynayla bakacağız. Aç ağzını.
Aynayla mı?
Aa, aa de bakalım. Korkuyorum. Evet, biraz çürüğümüz var.
Korkma. <gasps> Çürüğümüz mü var?
Önce çürükleri alacağım.
Eyvah.
Sonra da dolgu
Ay Rüzgar. Neyle çürükleri alıyorsunuz?
Bununla.
Ha, bu ikisiyle.
Suyu yapmayın.
Bu <laughs> bir şey sorabilir miyim diş?
Ve de önce dişin uyuşması için iğne.
Allah, bizimki gitti, nasıl getireceğiz geri? Aa, geri gel. Aa, Efe gibi aynı, bayıldı. Allah.
Keyfi kim?
Efe mi? Tanımıyor musunuz Efe'yi? <laughs> Ne oldu?
Ben doktorum, nereden tanıyayım?
Bu doktor biraz kızgın. Rüzgar çabuk otur, kızacak bak, tedavini yarım, tedavin yarım kalacak. Koltuğunuza falan oturuyor bu. Eyvah eyvah. Yaslan arkana, yaslan yaslan yaslan. Bekle, öyle bekle, kıpırdama. Tamam.
Önce hafif aç ağzını.
Aç bakalım ağzını.
Korkuyorum.
Tamam, ben ben yanındayım.
Koluma Elimi tut, elimi tut.
Tamam tuttum anneciğim. Hazır mısın?
Aç ağzını.
Bir, iki, üç.
Bunun emzik gibi oldu biraz.
Şimdi artık çürüğü çıkarma vakti.
Bir de ses çıkarıyor. Pıs. Dın dırırın dırırın.
Hayır.
Çürük geliyor. Çürük çürük çürük. Gülerken çıkabilir mi çürük?
Gel, getirsin ama o kadar da olmaz.
Getir ağzı. Tamam hadi.
Aç ağzını.
Aç ağzı. Aa, kocaman. Bademciklerini görelim.
Anne.
Hadi bir daha deneyelim hadi.
Aç ağzını.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Siz çıkabilir misiniz?
Ben mi? <laughs> Allah dişi düştü.
Çıkardım. Cihan'ın saçı bana geldi.
Ben de diyorum ki acaba aletlerle falan mı dokundun? Saçı geldiği için mi ağlıyorsun? Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Koş bir su iç gel, rahatlarsın.
Gelin. İşte Rüzgar'ın dişi.
Çürük dişi mi?
Yüzü kalmamış artık bu dişi.
Ay. Bakayım. Bakayım ya.
Bakamaz.
Nasıl ya? Bakacağım yüzüne. Çok mutlu. Çıktığı için nasıl mutlu? Artık şekerler bende değil diyor.
<laughs> Şimdi dişlerini fırçalama vakti.
Çürükler bende değil. Rüzgar iyi mi böyle? Bak. Dişi mi? Çürük dişi mi fırçalayacağız?
Evet. Şimdi
Diş, diş hekimi hanım, şimdi e, sizden son bir ricam var. Öncelikle Rüzgar'ın tedavisini yürüttüğünüz için ve bitirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi Rüzgar böyle değişik şeyler yapıyor şu anda. Ben sizden bir şey rica etsem. Dişlerimizi nasıl fırçalamalıyız? Örnek dişimizi üzerine gösterebilir misiniz bize?
dişlerimizi böyle yuvarlak şekilde hepsini böyle böyle yuvarlaya yuvarlaya yuvarlak şekillerle temizliyoruz. Önünü böyle yukarı aşağı yapabiliyorsanız yanlarından, kürdan yerine lütfen diş ipi kullanın.
Teşekkür ederim. Üstlerini, yanlarını. Evet. Diş ipi daha mı sağlıklı?
Ve de Oral-B'niz varsa daha yuvarlak,
Marka vermeyelim ya. Herkes ne istiyorsa onu kullansın. Arkadaşlar e, siz dişlerinizi düzenli fırçalıyor musunuz? Rüyanın dediği gibi böyle yuvarlak yuvarlak mı fırçalıyorsunuz yoksa düz yoksa böyle böyle mi?
yoksa yuvarlak fırçalar, fırçalar var, onlara hiç gerek yok.
Nasıl fırçalıyorsunuz? Aynen. Nasıl istiyorsunuz? Ay, nasıl fırçalıyorsunuz?
Nasıl istiyorsanız.
Yorumlara yazın. Nasıl istiyorsa herkes öyle fırçalar. Ama doğru olan böyle böyle fırçalamakmış. Hekimlerimizin söylediği.
Bunu aldım.
Bu bende mi? Ay çok kalp şeklinde mi acaba? Dur çözülsün de bakalım. Peki başka neler aldın?
Anne biz marketten marketten bunları aldık.
Göstersene bize neler aldığını.
Tabii.
Sen hemen pirin cips almış.
Cips aldık.
Gel Rüzgar, Rüya otur.
Ben gözümü açacağım.
Tamam gel otur. Bir dakika Rüzgar, beni bekler misin bir saniye? Başka ne var Rüzgar, göster bakalım.
Şey yok.
Yardım etmemi ister misin? Aa, gazoz. Bunu bana mı aldın?
<laughs> Ben de çok severim.
Ben çok severim gazoz. Değil mi? <gasps> Sağlıklı bir şeyler de var burada. Bu kime?
Altı.
Hadi ver Ice'yi de koyalım.
Bir şey unutmadık.
Bakın. Heh, evet.
Kola.
Oh kola bak. Tek kola değil. Oh kola.
Anne bir şey de aldık.
Evet. Başka ne unuttuğunuz şeyler var mı acaba?
H yerine H koymuş. Ne var? Coca-Cola
<laughs> Ay Rüzgar, onlar ne? Of, bir sürü çikolatamız da var.
Anne benim de istediğim buydu.
Bakayım ne ki o?
Ben bunu aldım mı?
<gasps> Toybox.
Başka?
Başka?
Başka cips var.
Bana almamış ama toy.
Ay Rüzgar, bir tane mi aldın?
Evet.
Neden?
Çünkü Rüya'la ikimiz paylaşalım diye.
Paylaşır mısın? Ya.
Acaba rafta tek bir tane mi?
Bilmiyorum.
Zaten cips de aldık.
Tamam, süper. Cips bir.
Aa, pembe kutulu.
Cips iki. <gasps> Rüzgar o ne? Rüya gördün mü?
Anne dört tane aldı baba.
Dört tane mi? Capri, Capri-Sun. Al bakalım da Capri-Sun. Biraz ılısın öyle iç ama, olur mu anneciğim? Evet, başka ne çıkacak acaba? Ben heyecanlandım birazcık. Bir tane daha Capri-Sun çıktı. Bak, babanın aldıklarını söyleyeyim bu poşette. Patates var, muz var, sağlıklı.
Anne dört tane et aldı bize.
Tamam, onu da alalım. Başka?
Anne dört tane et aldı. Bir şu var.
Evet. Bu ne? Evet, cipslerimiz bu kadar. Tamamız galiba, değil mi?
Hayır, bir tane kap, e, bir tane kapsan kaldı.
Kaprisan'ın fabrikasını alsaydınız anne, bir sürü almışsınız Kaprisan.
Dört tane ya, fazla da değil.
İyi, tamam. Burada ne var?
Anne dur. Benim istediğim, benim istediğim şey buydu.
Evet, market alışverişine. Aa Rüzgar, bu ne?
Anne bu şeker çikolatası.
Rüya, inanamıyorum.
Anne bu şeker çikolatası.
Denedin mi orada?
Evet.
Lezzetli miydi peki?
Hem de dört tane.
Ne dört tanesi? Nereden baksan yirmi tane var.
Çünkü Rüya'la paylaşacağım.
Renklere bak. Kesinlikle buna eminim. Sen de emin misin?
Ama ben sevmiyorum çok.
Peki. Allah, ne yapıyorsun be?
Anne burada fıstık şeyleri var.
Fındık. Fıstık, evet. Bu ne? Kayısı. Anne ne kadar çok almışsın ya.
Anne bunu
Bilmiyorum ben de. Aç bakalım bu ne?
açalım bakalım.
Açalım bakalım ben.
Aa bak.
Neymiş? <gasps> Lokum.
Başka bir şey yok.
Rüzgar, sen lokum seviyor musun?
Lokum çok seviyordum. Ne oldu? Bir kere denedim.
Yedin mi orada?
Evet.
Arkadaşlar siz lokum seviyor musunuz? Lokum sevenler yorumlara yazsınlar. Of, kocaman muz.
Ne?
Hii, ay eyvah Rüzgar, burada cips döküldü. Hemen topla kızım orayı. Dur dur dur. Patatesler topraklı olabilir. Ben bunları bana bırak. Bu iş bende olsun, olur mu? Of, çok güçlüsün Rüzgar. Arkadaşlar biz bugün dur annem dur. Benim patatesleri yerleştirmem lazım. Rüzgarlı yoksa buraya patateslerin hepsi dağılacak. O zaman videomuzu beğendiysen söylemek ister misin bugün?
Ne? Merhaba arkadaşlar. Son poşet, iki poşet.
Videomuzu beğendiyseniz diyeceksin.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün fotoğraf aldık. Onun için bunlar.
Arkadaşlar o zaman ay Rüya da homini gırtlak yiyor, o yüzden bana kaldı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne. Ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah, bunları yerleştireyim ben de.
Yiyebilir miyim?
Yeah.